Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kendi serverımda belediye binamı yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi concan evlerim var. 6 tane arkadaşlar. 3'ü dolu. Gelmek isterseniz 3 tane daha var. Eğer çok gelen olursa yan taraflara yaparız arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. <coughs> Evet, şimdi belediye binamızı yapacağız. Boyutlarını kendi kafamdan yapıyorum. Bu belediye binasını da kendi kafamdan yapacağım. Eğer kötü olursa yorumlara yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Ve yapmaya başlıyorum. Şimdi genişlik olarak 15 birim seçeceğim. Bir tanesini koymuştum zaten nereden başlamak istediğim için. Şimdi 15 tane sayıyoruz arkadaşlar. 15. Evet arkadaşlar, uzunluk olarak 25 birim seçtim. Buradan başlıyorum. Pardon arkadaşlar, şuradan başlayacağım. Yani genişliğini 16, uzunluğunu da 26, 25 birim olacak. Evet arkadaşlar, 26 birim yaptım. Şimdi bu 25 birim yaptım arkadaşlar. Şimdi orada bir tane yanına koyduğum için burada da bir tane yanına koyuyorum ve burada da 15 tane sayıyoruz. 15 tane saydık arkadaşlar. Şimdi buradan oraya birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birleştirdik. Şimdi burada videoyu duraklatacağım. İçini dolduracağım. Sonra tekrar sizinle birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Bunu World Edit plugin ile yaptım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yaptım koduyla. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Yukarı doğru 10 yapacağım. Yaptım arkadaşlar. Şimdi tüm köşelerle birleştirip sizinle birlikte olacağız arkadaşlar. Çok canınızın sıkılmasını istemiyorum. Hemen hızlı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 dakikada yine pluginimle yaptım. Çok uzun sürmedi arkadaşlar. Hemen üst kısmını da kaplayıp geliyorum. Şöyle göstereyim. Böyle olacak arkadaşlar. Hem yağmuru durdurup hem de üst kısmını kaplayıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o üstünü kaplarken şöyle bir şey daha yaptım ön tarafına. Bunları kuvars sütunlarıyla yaptım. Üstlerini de kuvarsla kapattım. Hatta şuralarda yanlışlık yapmışız arkadaşlar. Hemen şöyle düzeltelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi şuradan kapı olacak arkadaşlar. Burası kapı yeri. Buralarda cam olacak. Çok güzel olacak bence. Evet arkadaşlar. Şimdi camlı yerleri farklı bir renk yapmayı düşünüyorum. Veyahut da aynı renk yaparım. Evet arkadaşlar, şimdi bölüyoruz. Üçer üçer böleceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tanesini yapayım. Hem görmüş olursunuz. 3 böldük arkadaşlar. Sonra burayı da 3 bölüyoruz. Üçer üçer bölüp mavi camla kaplayacağız arkadaşlar. Çünkü güzel gözüküyor. Önce bir denemesini yaptım arkadaşlar, belediye binası yapımının. Bunu onun için öyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar denemesini yapayım. Yani görün, siz de görün. Diğer taraflarda aynı yapacağım arkadaşlar. Bir tane fazla geldi arkadaşlar. Yan taraf arkadaşlar. Bir tane fazla geldi arkadaşlar. Yan taraf dörtlü oldu. Olsun. Şimdi birini camla, bir ikisini camla kaplayayım arkadaşlar. Eğer güzel olmazsa yorum yapar, değiştiririz. Yorum yaparsınız, değiştiririz arkadaşlar. Arkadaşlar konuşmuyorum ama olsun. Yani bunu yaparken konuşamıyorum çünkü çok dikkat istiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olacak. Yani diğerleri de farklı olmayacak. Yani buna inanabilirsiniz. Şimdi isterseniz üçlünün birini daha yapayım. Sonra diğerlerini zaten dondurup yapacağım. Çünkü çok uzun sürer arkadaşlar. Benim de o kadar vaktim var ama sizin canınız sıkılmasın diye durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olacak. Üstüne bir Türk bayrağı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da YouTube'dan izleyeceğim. Kendim yapamıyorum çünkü bilmiyorum. Veyahut da kendim yapmaya çalışırım. Ben size onu söylerim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şu camları falan, cam yerlerini falan yapacağım arkadaşlar. Canınız sıkılmasın diye videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bölümlerini ayırdım ve iki tarafında camını yaptım. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar camını yapmaya ve sonra yukarı tarafına bir bayrak ekleyeceğiz. Türk bayrağı. Sonra videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. İç tasarımını sonra ben kendim yapacağım. Sonra videoyla tanıtırım inşallah. Tanıtabilirsem tanıtacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belediye binamızı bitirdik. John John evlerimizin, John John serverımızın belediye binasını bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir koridor yaptık arkadaşlar, böyle camlı falan. Şurayı full camla kapladım. Şöyle göstereyim belediye binasını. Evet arkadaşlar, üstüne belediye binası diye yazacağım ve bir Türk bayrağı yapacağım şimdi. Ama bunu durduracağım çünkü çok uzun sürebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.